Alo Hülya, bacım kız, ne örüyorsun? Ben de ne örüyorum, oturuyorum aha böyle kripto paraları izliyorum. Ne ördün? Bitcoin'i sattı? Yok, ben de satmadım. Abo zabana ne ördü kız? kırk beş bine düştü. Amanın bin lira zarardaydım. Ama ne yaptım? Düştükçe aldım, düştükçe aldım. O yükselince ben daha çok kazanacağım, daha çok kar edeceğim. Benim emmoğlunun arkadaşı üç x yatırmış parasını. yüz elli bin kredi çekmiş bankadan. Yatırmış Bitcoin'a. dört yüz elli bin karından geri almış parasını. Üçe katlamış. Şimdi ev alacakmış Hacı Bektaş'te. Ha, emmoğlu mu? Yok, o kazanamamış. O da üç x yatırmış da düşünce batırmış tüm parayı, iflas etmiş. Onun aklı pek irmiyor bu işlere. Onun aklı kıt acık biliyor. Ayı sezonuna girdi diyorlar ya, bana hiç öyle gelmiyor. Şimdi düşüyor ya, o tepki yükselişi yapacağımış. Yükseldiği anda satacak ikimiz de. Düşünce yine alırız bacım. Kar ederik. <laughs> Dur bakayım kadasını aldım. Abo bacım kız, ne olmuş bu bitcoin'a, delilenmiş bu. İyice düştü kız, bizim paralar şelale oldu. Ötüğüm benim oğlana da sordum. Daha boğa sezonunda ana, maraklanma dedi. Yükselir dedi. Video dinledim demin. kırk üç bine düşebilir diyorlar ya, ne bileyim. kırk üç binin altına da pek düşmez ellam. Şu sıracalıya bak hele. Abo. Eğitimi varmış bunun, alsak mı ne örsek? Grafik mi neyim okuyormuşum. Ne zaman çıkıp ne zaman ineceğini biliyormuşum. He. İyi. Bir de oradan mı dolandırılak? He, doğru diyorsun bacım. Dolana ay dolana türküsünü çığıra çığıra bizi dolandırıyorlar. Amma dedim. Biliyorlarsa kendileri alsın kazansın.
Hülya bacım kız C H Z düşüyor, alsak mı, ne diyorsun? Çiliz çiliz bizim çilli kız. He. İyi hadi bin liralık da ondan alalım. Heh, alalım bakalım. Giden ay zirveyi bulmuş. Millet milyarder olmuş. Bizim Ayşe'nin oğlunun bacanağının eniştesi de o zaman çok kazanmış. He. C H Z'den kazanmış. Ahacık ben aldım. Aha şuramdan yüreğimden bir ses yükseleceğini söylüyor. Ben hissediyorum bacım. Benim yüreğim temiz. İyi? Ney? Düşüyor mu? Olsun varsın. Yükselecek, korkma. Abo sıracalıya bak ne örüyor kız? C Z'ye bak hele. Biz alınca nasıl düştü? Satsak mı ne örsek? Olsun ya. Daha çok düşerse? Daha çok zarar edersek? Ahmet emmin duymasın, kızar şimdi. He, bana kızar. Niye mi? Bana ötün avaks al dediydi. Bir de holo coin al. Yükseleceğimiş dediydi. Tutmadım herifin lafını. Onun kulağı delik anam. He, kahvede neyim duyuyor ellem. Anam bacım. Biz elimize neye atsak düşüyor. Bakayım bir ne oldu? Alo Hülya, ben giremiyorum bu programa, ne oldu ki kız? Koyunları göremiyor. Tadilat temizlik mi neyim varmış? He, Hacı Bektaş'ın dükkanını mı temizliyorlarmış sanki? Neyi temizliyorlarmış? Dur hele, öbür telefon çalıyor. Bir bakayım. Alo, anan kurban oğlum, ne oldu? Ne? Temizlik değil mi? Dolandırıldık mı? Paralar gitti mi? Bitcoin'lar, altcoin'ların hepsi gitti mi? Üstüne bir bardak soğuk su mu içeyim? Vay ana.